Ednaha imatatul eza anit tarik buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İmanın en alt noktası, yani bu bile imandandır, bu bile insanın imanını gösterir buyuruyor ki imatatul eza anit tarik, işte yolda insanlara eziyet veren bir şeyi yoldan kaldırmak. İnsanlara eziyet veren, hocam bunun imanla ne alakası var? İmandandır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir hocamız bunu anlatırken, yani trafikte giderken trafik kurallarına uygun bir şekilde seyretmeniz imanınızın gereğidir derdi. Çünkü hatalı yerde sollama yaparsanız kendi canınız ama kendi canınızla beraber karşıdaki insanların canını da tehlikeye atarsınız, imanınıza da zarar verirsiniz, hayatınıza da zarar verirsiniz. Allah korusun, değil mi? İyyâküm vel culûse alet turukat. Yolların üzerinde oturmayın der mesela Efendimiz Aleyhisselam. Kaldırım işgalleri, efendim yayanın geçeceği yere, arabanın geçeceği yere arabasını park etmiştir. Dükkanın malzemesini çıkarmış orada sergilemiştir. İnsanlar geçecek yol bulamazlar. İnsanların geçecek yolunu kolaylaştırması, yolu rahat gidilebilen bir hale getirmesi, yoldaki engelleri, eziyet veren şeyleri kaldırması insanın imanındandır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.